Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir objeden başka bir objeye çeşitli ulaşma yöntemleri vardı. E, class'lar üzerinden. Bu sefer e, daha önceki videolarımda find komutunu görmüştük. Bu sefer de e, find with tag komutunu göreceğiz. E, şimdi onu şey yapalım. Onu öğrenmeye çalışalım. İki tane obje koyuyorum. İkisi de küp olsun. Şimdi ilk kübümüz e, ismini değiştirelim. Türkçe harf kullanmadan kırmızı küp diyorum. İkinci küpümü de Move Tool'da biraz şöyle sağa doğru çekeyim. Şöyle kamerayı da şöyle ayarlayayım. Sonra bu şekildeyken şu kameramızın aynı açısına gelmesi için kameramızı seçip Game Object'ten Align with View dediğim zaman da e, şu an ekranda gördüğüm şekli kameranın bakış açısında çevirmiş oluyor. Yani şu an game ekranında aynı şeyi görüyoruz. Tamam, şimdi bu kırmızı e, kübü yaptık. Buna da mavi küp diyelim. Ve iki tane de şeye e, project ekranına iki tane materyal oluşturacağım. Bunlara renk vereceğim materyaller sayesinde. Buna kırmızı ismini veriyorum. Ve şu renk kısmından kırmızıyı seçiyorum. Bir tane daha materyal oluşturuyorum. Buna da mavi diyorum. Ve renk kısmından şöyle bir mavi renk seçiyorum. Sonra bu kırmızı materyali kırmızı adlı objemize koyuyorum. Mavi olan materyali de maviye koyuyorum. Baktığımız zaman farkları görelim diye. Şimdi amacımız şu. Ee, bu kırmızı objemize bağlı olan scriptle mavi objemizin mavi objemize ulaşmak. Mesela örneğin rigid body vereceğim ben bunlara. Bunun rigid body'sini kapatmak. Hani normalde biz bunlara şimdi rigid body verelim. Physics'ten. Aynı şekilde maviyi de yapalım. Bakın, ikisinin de use gravity'si açık. Şimdi ben programımızı çalıştırdığımızda ikisinin düştüğünü görüyoruz. Niye? Rigid body'si var ama kırmızı küpe bağlı olan script dosyasıyla mavi e, küpümüze ulaşmak ve bunun mavi küpümüzün ulaşmak, bunun rigid body'sini kapamak, aşağı düşmesini engellemek, bir de etrafında dönmesini sağlamak. Bunları yapacağız. Çünkü arasında ufak bir fark var. Ee, onları da hem görmüş oluruz, farklılık olur.
Bir tane script oluşturuyorum. Bu anda kırmızı küp script diyorum. Sonra bunu kırmızı kübe veriyorum. Sonra biz bunu geçen sefer ben GameObject Find yöntemiyle yapmıştım. Bu sefer GameObject Find yöntemi GameObject'in isimine, isimlerine bakarak, isimlerini baz alarak yapılıyor. Şimdi ise e, bir obje, herhangi bir objemizi seçtiğimizde bakın şurada tag kısmı vardır. Tag etikettir. Bu tag olayı, e, tag etiket kısmından ulaşıp e, işte işlem yaptırmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Add tag ekleyelim. Ve bunlara mesela bir tanesini yine Türkçe karakter kullanmadan kırmızı küp tag diyelim. Farklı olsun hadi. İlla aynı ismi vermek zorunda değiliz. Save. Bir tane daha ekleyelim. Mavi e, küp tag diyelim. Şimdi biz şu var. Biz bunu seçip şuradan en tag e, tag kısmından add tag dedik ya. Biz buraya kırmızı küp yazdığımız, hani add tag deyip bir küp eklediğimizde otomatikman bu e, ilk başta seçtiğimiz e, objeye tagini vermez. Yani biz bir tag ekledikten sonra yine o objemizi seçip bakın tag kısmında untagged, yani herhangi bir etiket bağlı değil diyor. Buradan seçip e, hangi etiketi vermek istiyorsak onu seçeceğiz. Kırmızıya kırmızı küp tag diyeceğiz. Maviye de mavi küp tag diyeceğiz. Şimdi bu tag'in kullanım olaylarını başka bir videoda açıklamayı düşünüyorum. Sadece burada bu, e, bu tag yönteminin e, kullanarak nasıl yapıldığını öğrenmeye çalışalım. Tamam. Şimdi kırmızı kübümüze geldik. Tamam. Şimdi biz ne, neye ulaşmak istiyoruz? Bir nesneye ulaşmak istiyoruz değil mi? İlk başta bir tane bir GameObject diyoruz. G'si büyük. Biz bir nesneye ulaşmak istiyoruz. Bunun adına herhangi bir isim verelim. Mesela biz neye ulaşmak istiyoruz? Mavi küpe ulaşmak istiyoruz değil mi? Mavi. Mesela küp adlı verelim. Böylece hani kodumuzu kullanırken de bu e, değişkenin neyi kastettiğini de isminden de anlamış oluruz. Şimdi mavi kübe ulaşalım. Biz şu an bakın kırmızı küpteyiz. Ve şu an scriptimizde Kırmızı küp scriptimizde kırmızı küpümüze bağlı. Bizim amacımız mavi kübe ulaşmak. Tamam, ulaşalım. Mavi küpü adlı bir tane boş bir GameObject nesnesi oluşturduk. Ve şu anda e, GameObject nokta find with tag. Birçok yöntem vardır ulaşmak için. Bakın şuradan görebilirsiniz. Tamam mı? E, bunlardan biz şu anda find with tag adlı e, yöntemi göreceğiz. Bu bizden bir tane, bakın parantez içine baktığımızda alttaki dikdörtgen kutucukta string tag istiyor. Parantez içinde string olduğu için çift parantez, e, çift tırnak içinde yazacağız bunu. Yalnız burada biz buraya mavi kübe bir tane tag verdik ya. Bakın bu küp, bu tag'in küçük büyük harfleri tam olarak vermemiz lazım. Mavi küp tag ve e, kelimelerin ilk harfleri büyük. Herhangi bir yanlışlık yaparsak e, o zaman kodumuz çalışmaz. Mavi küp tag olarak verdik. Bakın şu an ulaştık. Örneğin ilk başta e, bu mavi, artık biz mavi küple mavi kübün objektine ulaştık. Bunu mesela örneğin rotation'ını değiştirelim. Yani etrafına döndürelim. Transform'una ulaşıp oradan rotate'ine ulaştık. Bu bizden e, açı istiyor. Mesela x açısında on derece açı olsun. Dönsün. Hani mavi küp adlı o mavi küp adlı objemizin transformuna ulaşıp oradan e, rotate'ine ulaştık. Yani kırmızı küple mavi küpü objemize ulaştık. Oradan transformuna ulaştık. Oradan da rotate kısmına ulaşıp şu x kısmını değiştireceğiz. Tabi bunu update'de yap, yaptığımız için e, her frame'de o dönüş açısını bize döndürecek. Ha, bir dakika, şuradan şu mavi küpümüzün şu anda bir gravity'sini kapayalım da e, döndüğünü görelim. Bakın dönüyor şu anda. Şimdi bunu niye yaptım ilk başta? E, çünkü daha önceki bir videomda anlatmıştım. E, biz normalde bir objenin komponentlerine ulaşmak için get component yöntemini kullanmamız lazım. Bu e, mesela atıyorum, e, şimdi biraz sonra onu yapacağım. Rigid body'ye ulaşmak için biz bu şekilde e, şey yapamayız. Hani şimdi bakalım, mavi küp nokta rigid body. Bakın rigid body çıkmıyor. Hani ben aslında mavi kübün rigid body komponentine ulaşıp, şimdi normal use gravity'si aktif, yine aktif yapayım şu anda.
use gravity'sine ulaşıp bunu false yapacağım. Ama şu anda ben mavi küpün işte bu nesnemize ulaştım. Şu an mavi küpümüz ama direkt rigid body'ye ulaşamıyorum. Bakın R rigid body yok. Bunun tek bir istisnası var. O da transform komponenti. Yani biz bir objenin bütün komponentine ulaşmak için mutlaka get component yöntemini kullanmamız lazım. Tek bir istisna transform. O yüzden dolayı biz şu an aslında şurada sadece ve sadece o bir objeye ulaştık. Bir mavi küp tek şey etiketli şu objeye ulaştık. Ama bu objeye ulaştık ama bu objenin komponentine ulaşabilmek için e, mutlaka get component'ini kullanıyoruz. Transform hariç. Transform'u direkt nokta transform yazarak ulaşabiliyoruz. İşte nokta transform nokta, mesela biz bunu atıyorum position yapalım. Bakın position yaptık ve e, onunla gitmesini istiyoruz. Transform nokta position. Ha, bu şey istiyor bizden. E, eşittir e, new vector üç atıyorum. İşte iki virgül sıfır virgül sıfır gitsin. Örnek veriyorum. Şunu silelim. Tekrar şunun mavi küpün rotation'ı kapatalım da şey gravity'sini aşağı düşmesin. Bakın şu an gitti ekrandan. Bakın şu an pozisyonunu iki yaptık. Sıfırdı şu anda bunun pozisyonu. Bakın şu an şunu resetleyelim. Yani şu andaki mesela e, x pozisyonu eksi sıfır nokta dokuz yüz elli üç ama biz bunun pozisyonunu e, ikiye çektik. Şurada x pozisyonu iki yapmıştık ya, ikiye çektik. Yani biz bu şekilde e, transform üzerinden e, rotation, position ya da scale kısmına ulaşabiliyoruz. Bir de e, local scale'e bakalım. Local scale işte eşittir local scale x'ini eşittir. Ee, mesela ne yapalım? üç F diyelim. Bu şekilde kabul etmeyecektir.
Dönüşleri değiştirilemez diyor. Yani neyse, bu şey sonuçta bunu şimdi uğraşmayalım. Bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi geldi sıra e, transform dışındaki öteki komponentlere ulaşma şekline. Bunu da get component'la yapılacağını söylemiştim. Mesela mavi küp adlı e, nesnemize şurada ulaştık. Ondan sonra deriz ki işte e, mesela neye ulaşacağız? Rigid body'ye ulaşacağız, değil mi? Mesela rigid body R B, sonra buraya geliriz. Rigid body türünden bir şey ulaşacağız. R B eşittir İşte mavi küp nokta get component e, neyini al? Rigid body'sini al. Sonra e, rigid body'sinin de e, neyini kapa? Gravity'sini, use gravity eşittir false yap. Tamam. Şimdi geldik. Unity'ye döndük. Mavi küpün şu an aktif pozisyonda. Mavi küpün aktif pozisyonda programı çalıştırıyorum. Bakın kapandı. Pasif oldu. Yani e, şeyle get component'la da o ulaştığımız nesnenin e, transform dışındaki başka bir komponentine ulaşıp bir şeyler yaptırmak istiyorsak get component yöntemini kullanmamız lazım. Bu şekilde e, with find with tag ile e, başka bir objeye ulaşma yöntemini görmüş olduk. Herkese iyi günler.